Niğde'nin Aladağlar Bölgesinde 3757 yüksekliğe sahip beyaza bürünen Demirkazık Dağı'ndaki keçiler havadan görüntülendi. 17 yaşındaki genç drone pilotu Salih Tamtürk, dağ keçilerini görüntüleyebilmek için bir hafta boyunca bölgede arama yaptı ve ortaya eşsiz görüntüler çıktı. Adana'da çektiği tek plan drone videoları ile tanınan 17 yaşındaki genç drone pilotu Salih Tamtürk, Niğde'de dağ keçilerini doğal yaşam alanlarında drone ile görüntüledi. Bir hafta boyunca Aladağlar bölgesinde gezerek beyaza bürünen Demirkazık Dağı'ndaki keçileri görüntüleyebildi. Havadan çekilen görüntülerle karların arasında koşan dağ keçileri belgesel karelerini aratmadı.